Dünya zaman zaman duyulan ve doğruluğu hiçbir zaman net olarak kanıtlanamayan gizemli olaylarla sarsılır. Bu olaylar halk arasında kulaktan kulağa yayıldıkça efsaneye dönüşür, bazıları tarafından tamamen reddedilirken bazıları tarafından derin bir inançla sahiplenilir. İşte son günlerde sosyal medyada ve bazı alternatif haber kaynaklarında yayılan bir iddia, bu tür olayların en çarpıcı örneklerinden biri olarak dikkat çekiyor. Söylendiğine göre Orta Doğu'da yapılan derin bir arkeolojik kazı sırasında yerin yüzlerce metre altındaki antik bir tünelde üç bin yıl öncesine dayanan ve içinde Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in yüzünün olduğu iddia edilen bir levha bulundu. Bu levhanın varlığı hem bilim camiasını hem de inanç dünyasını ikiye böldü. Her ne kadar iddiaların doğruluğu henüz hiçbir resmi kaynak tarafından teyit edilmemiş olsa da olayın yankıları hala sürmekte. İddiaya göre olay, bölgede uzun süredir yapılan ancak gizli tutulan bir arkeolojik kazı çalışması sırasında gerçekleşti. Kazıyı yöneten ekibin kim olduğu, hangi ülkenin denetiminde çalıştıkları ve bu çalışmanın neden bugüne kadar gizli tutulduğu ise hala açıklanmış değil. Ancak sosyal medyada dolaşan bilgiler kazının Mezopotamya bölgesinde tarihi milattan önceye dayanan kadim bir yerleşim yerinin derinliklerinde yürütüldüğünü öne sürüyor. Bu bölge geçmişte birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış, efsanelere konu olmuş ve pek çok kutsal metinde adı geçen topraklardı. Hal böyle olunca yapılan her arkeolojik çalışmanın bir sırra ulaşma ihtimali her zaman yüksek görülmüştü. Fakat bu sefer ortaya atılan iddia önceki hiçbir keşifle kıyaslanamayacak kadar çarpıcıydı. Tünel iddiaya göre normal yollarla bulunmamıştı. Yerel halktan birinin fark ettiği ve geceleri belirli yıldızların konumuna göre kumların üzerinde oluşan gölgeler sayesinde keşfedilen bu dar geçit kazı ekibinin ilgisini çekmiş ve aylar süren uğraşların ardından açığa çıkarılmıştı. Tünel son derece dar, tehlikeli ve karmaşık bir yapıya sahipti. İçeriye giren ilk ekip üyeleri tünelin duvarlarında bilinmeyen semboller, karmaşık desenler ve anlaşılması güç şekillerle karşılaştıklarını bildirdiler. Tünel ilerledikçe ekip daha da ilginç bir yapıyla karşılaştı. Büyük taş bloklarla kapatılmış, adeta mühürlenmiş bir odanın girişi. Bu taşlar öylesine büyük ve ustalıkla yerleştirilmişti ki binlerce yıl boyunca içeriye tek bir toz tanesi bile sızmamıştı. Taşların kaldırılması haftalar sürdü ve nihayet içeri girildiğinde tüm ekip hayretler içinde kaldı. İddialara göre mühürlü odanın içi oldukça sadeydi. Duvarlarda herhangi bir süsleme yoktu. Odanın tam ortasında üzeri kumla kaplı duran eski bir levha dikkat çekti. Kum dikkatlice temizlendiğinde levhanın üzerinde bir insan sureti belirdi. Bu suret öyle net, öyle detaylıydı ki onu gören hiç kimse bunun sıradan bir portre olabileceğine ihtimal vermedi. Gözleri derin, Sakalı özenle çizilmiş, yüzünde ise tarif edilemez bir huzur barındıran bu figür, iddialara göre Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e ait olabilirdi. Ancak burada dikkat çeken bir başka unsur daha vardı. Levhanın çevresinde Aramice ve İbranice harflerle yazılmış metinler. Çeşitli kaynaklar bu yazıların tercümesinde bu son peygamberin suretidir, o Rabbin koruması altındadır ifadesinin yer aldığını öne sürüyor. Bu yazı iddiaların en büyük dayanak noktası haline geldi. Çünkü hem Aramice hem İbranice peygamberimizin yaşadığı dönemden çok daha önce kullanılan dillerdi ve üç bin yıl önce böyle bir ifadeye yer verilmiş olması tarihsel açıdan ciddi bir tartışma konusu doğurdu. Bazı kişiler bu yazının ilahi bir kehanet olduğunu savunurken bazıları bunun sonradan yerleştirilmiş bir sahte yazıt olabileceğini iddia etti. Hatta bu keşfin arkasında bilinçli bir algı operasyonunun olduğu da öne sürüldü. Bazı uzmanlar bu tür bir levhanın bulunmasının özellikle dinsel duyguların sömürüldüğü ve halkın inançla yönlendirilmeye çalışıldığı dönemlerde bir araç olarak kullanılabileceğini dile getirdi. Fakat hikaye burada bitmiyor. İddialar bu levhanın sıradan bir taş parçası olmadığını da söylüyor. Levhadan yayılan hafif bir ışık olduğu, bu ışığın sadece bazı kişilere göründüğü ve hatta bazı kişilerin levhaya baktıklarında kalplerinde yoğun bir huzur hissettikleri de iddialar arasında. Hatta bir grup araştırmacının levhanın çevresinde yaptığı titreşim ölçümlerinde bilinmeyen bir frekansın kaydedildiği ve bu frekansın insanların beyin dalgalarını olumlu yönde etkilediği yönünde de haberler yayıldı. Bu da işin içine bilimsel boyutta açıklanması zor olan bir başka iddiayı daha dahil etti. Peki bu iddialar ne kadar doğru? Şu ana kadar bu levhayı dünya kamuoyuyla paylaşan, yerini açıklayan ya da ona dair net bir görüntü sunan hiçbir resmi kaynak olmadı. İddiaların tamamı anonim görgü tanıkları, isimsiz araştırmacılar ve sosyal medya kullanıcıları tarafından dile getirildi. Bazı YouTube kanalları söz konusu levhanın görüntülerini içerdiği iddia edilen videolar yayınladı. Ancak bu videoların birçoğunun yapay zeka ile üretildiği, dijital olarak manipüle edilmiş olduğu kısa sürede anlaşıldı. Yine de bu durum hikayeye olan ilgiyi azaltmadı. Aksine daha fazla insan bu olayın ardındaki gerçeği öğrenmek için araştırma yapmaya başladı. Olayın ortaya çıkmasının ardından bazı din adamları da konuya dair açıklamalarda bulundu. Bazıları böyle bir keşfin mümkün olmadığını, çünkü Hazreti Muhammed'in yüzünün neye benzediğine dair net bir tasvir bulunmadığını ve onun tasvir edilmesinin İslam'da hoş karşılanmadığını vurguladı. Ancak bazı sufi ve mistik çevreler bu levhanın bir işaret olabileceğini, insanlığın maneviyata yönelmesi için gönderilmiş bir mesaj olabileceğini dile getirdiler. Özellikle son yıllarda dünyada artan savaşlar, adaletsizlikler, zulümler ve ahlaki çöküş düşünüldüğünde bu tür bir keşfin bir uyarı ya da ilahi hatırlatma olarak görülmesi gerektiği yorumları yapıldı. Bazı insanlar bu iddiaya derin bir inançla bağlandı. Hatta bazıları levhanın varlığının rüyalarında kendilerine bildirildiğini, bu olaya dair içsel bir uyanış yaşadıklarını ve hayatlarında büyük değişiklikler meydana geldiğini iddia etti. Kimileri ibadete başladı, kimileri günahlarından tövbe etti, kimileri ise sadece bu olay üzerine düşünmeye koyuldu. Gerçek olup olmadığı bilinmese de bu tür iddiaların insanlarda nasıl bir etki uyandırabileceği bir kez daha gözler önüne serildi. Sonuç olarak üç bin yıl sonra yer altında Hazreti Muhammed'in sureti bulunduğu iddiası şu an için tamamen spekülasyona ve söylentilere dayanıyor. Her ne kadar anlatılanlar detaylı, ilgi çekici ve hatta tüyler ürpertici olsa da ortada doğruluğu ispatlanmış, akademik olarak desteklenmiş ya da güvenilir kaynaklarca belgelenmiş hiçbir kanıt bulunmuyor. Ancak bu durum hikayenin yayılmasını ve milyonlarca insanın ilgisini çekmesini engellemiş değil. Bu tür olaylar tarih boyunca hep var olmuştur ve gelecekte de var olmaya devam edecektir. Çünkü insanlık bilinmeyene olan merakı, maneviyata duyduğu ihtiyaç ve içsel boşluğu doldurma arayışıyla bu tür iddialara her zaman açık olmuştur. Ve belki de en önemlisi şudur: gerçekliğinden bağımsız olarak bu gibi olaylar bazen insanları düşünmeye, kalplerini yoklamaya ve hayatlarını yeniden gözden geçirmeye sevk edebilir. Belki de bu iddianın asıl etkisi doğruluğunda değil, insanlara hatırlattığı derin manevi hakikattedir.